Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Tedi'ye gidiyoruz. Tedi'ye yepyeni ürünler gelmiş arkadaşlar. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Allah razı olsun destekleriniz için hepinizden. Desteklerinizi bekliyoruz. O zaman biz bir önce videomuza geçelim. Bu güzel indirimlerle, bu yepyeni ürünlerle sizleri baş başa bırakalım. Aşağı yorumlarınızı bekliyoruz, desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Çerezlik kahvaltılık var. E, altı adet.
Yok, tanesi.
Tanesi mi?
otuz lira evet.
Ha, bunlar mesela otuz lira. Ben de altı tanesi otuz zannettim. <laughs> Hiç öyle olur mu de. Hmm, tanesi otuz lira.
Şu büyükleri otuz lira, küçükleri de yirmi.
Bir de onun bir de küçükleri var bak altta. Güzelmiş ama sosluk.
Yeni bunlardan.
Yeni gelmiş.
Şunlar altı tanesi bak, beş yüz lira bunlarınki.
Hmm.
Şunu şöyle göstereyim mi?
Ay onlar çok güzelmiş ya. Baksana şuna.
Şekilleri çok iyi ya bunların.
Bence de çok güzel. Şunun güzelliğine baksana. Bunlar hep yeni gelmiş. Bak bunlar da arkadaşlar
Espresso fincanı on lira.
on lira, süper. Tanesi on lira. Porselen bir de.
Evet.
Şurada bir şey daha var.
O şey ya.
Bu da kupa, porselen karma.
Hı hı.
Şöyle bir kupa. Bu da yirmi lira. Bu da uygun.
İyi. Bak zaten bunların hepsi bitmiş bak.
Hepsini bitirmişler. Azıcık kalmış.
Azıcık kalmış.
Baksana şu elindeki de güzel.
Evet.
O elindeki de güzel.
Ve porselen yani.
on lira. Oo, süper vallahi. on liraya ne kaldı?
Bunu da şöyle koyalım. Bunların tabakları da gelmiş. Servis tabakları yirmi altı santim.
otuz lira.
Şöyle aşağı indir anne.
Tamam. Şöyle çok güzelmiş.
Şöyle.
Baksana.
Bir de onların pasta tabağı var.
Ha, şunlar yirmi lira.
on dokuz santimmiş. Bunun altı yirmi lira.
Hmm. yirmi lira. Bu, bu da yirmi lira.
Üstü de yirmi lira.
Yani şu kırk liraya geliyor şöyle. Şu kırk lira. Çok uygun bence fiyatı.
Evet. Bu da yine.
bin iki yüz milim galiba. Öyle yazıyor. Ben bu nasılmış?
Ha şöyle işte, tamam.
Hmm.
Bunu çıkarabileceğim mi?
Ya niye çıkartmayayım? Ne farkı var ondan?
Biraz daha şey büyük mü derler.
Yok yok. Hallederiz. Sorun değil. Şu.
Bunu da gösterelim size.
Şu da şöyle.
Bunun kutusu daha şey.
Bu bunun kapağı.
Hı hı.
Bu da bunun kapağı. Şöyle. Ayrı ayrı koymuş.
Üstü böyle.
Şunu al. Bu büyüğü. Şu.
Onu koyma da şimdi.
Koymayayım mı böyle?
Yok, onu bir koyma. Üstüne koyarsın.
Ha şöyle şöyle ha.
Tamam böyle. Böyle işte.
Bak ne güzel. Hmm, bayağı güzelmiş bu ya.
Şöyle termos kupa pipetli var. Bu da yeni gelmiş. altı yüz liraymış.
Hmm. Nasıl ki? Şöyle bir bakalım.
Şöyle bakalım. Hmm.
bin yüz seksen mililitreymiş. Yani bayağı da büyük, biliyor musun?
Güzel güzel. Bak şöyle.
Bir de onun dokuz yüz mililitre olanı var. O da altı yüz liraymış.
Biz ona bakalım bir de. Şu. Bak. Bir de böyle var. Böyle yemek kabı var arkadaşlar. Oval.
İki katlı.
İki katlı çelik.
Hı hı.
Kaşık.
Çatalı ve kaşığı da varmış.
Heh. beş yüz doksan dokuz liraymış. Bak bunlar da yeni gelmiş. Şöyle. Şu rengi de var. Şunları da size gösterelim. Şöyle bir de tekli var. Ee,
Bu da dört yüz, dört yüz lira, evet.
dört yüz lira. İki katlı diyor da bir katı da içeride mi? Nerede onun? Tek katlı görünüyor da bu.
Ama bunların etiketlerinde bir iki katlı yazıyor. Bilmiyorum.
Ha ha ben de bilmiyorum vallahi. İki katlı yazıyor.
Bence şöyle. Bak içinde şöyle bir tane bölmesi var mavi.
Hı hı hı. Tamam tamam. O şekilde.
Ha bak görünüyor işte. Tamam, iki katlı, evet.
İki katlı tamam. Bu da öyle yuvarlak.
Şu var. Bu da beş yüz liraymış.
Bu da beş yüz lira. Bak bu da eskiden sefer tasılar vardı. Ona benziyor böyle yuvarlak.
Evet. Bayağı da şey olur yani içine.
Onlar alüminyumdu eskiden benim çocukluğumda. Bak şimdi bunlar böyle olmuş şimdi. Şu var. Şunu da
O mokapot yani, o değil.
ha bu değil mi? Bu mokofot mu?
Hı hı. Şu mokapot.
Ha tamam.
Bu kaç fincanlık? üç fincanlık. altı yüz lira. Ay üç yüz lira pardon.
üç yüz lira. Ha. Bak şu. Bu güzelmiş bak. Bizim de vardı bunun büyüğü.
Hı hı. Bir de onun altı fincanlığı var.
Ona bakalım bir de o büyüğüne.
İşte bu da dört yüz lira büyüğü.
Hmm, zaten büyük alacaksın. Küçüğü
Evet ya. Daha kullanışlı olur büyüğü.
hmm.
Mesela misafir geldiğinde ya da evin şeyine göre, kişi sayısına göre.
Evin kişi sayısına göre yani.
Tek yaşıyorsanız tabii üç kişilik de iş görür.
Üç kişilik olur. Yani kalabalık ailelere şu. Bu bile yetmez.
Aynen.
Dört kişilik bile yetmez.
Tamam, bunu da gösterdik. Şimdi şöyle bir tane termos bardak var. Bu da beş yüz mililitre, üç yüz liraymış. Göstereyim.
Tamam, şunu koyalım yerine.
Buna da bir bakalım.
Güzel ürünler gelmiş. Hepsi de yeni.
Çok güzel.
Şahane bak ne güzel şeyler gelmiş. Rengi de güzel bunun, beyaz. beş yüz milimmiş.
Şimdi bunun fiyatını söyleyeyim ama onları teker teker açmayalım.
Tamam şöyle.
Bak görüyorsunuz fiyatlarını.
Aynen.
Hani şu cam çaydanlığa da bakalım mı? Şurada vardı.
Şu mu?
beş yüz liraymış. Bak bu şey sekiz yüz mililitre. Diğerlerine göre biraz daha küçük. Paçinin yine.
Hmm, dur bakalım.
Bu da yeni.
Şöyle bakalım. Hı. Bu da şeyi.
Kapağı.
Kapağı. Ben gene tekrar aynı şekilde yerine koyacağım.
Bunlar çok güzel. Ben Tedi'nin çaydanlıklarını beğeniyorum açıkçası.
Şöyle. Güzel güzel. Bir
Bir de bunlar şey ince cam. Ne derler? Borosilikat mı?
borosilikat. Bak bu da güzel.
Ters oldu. Dur.
Dur dur sen bırak.
Elim ters olduğu için.
Şöyle bak. Bak şunun güzelliğine bak. Böyle çok güzel tabaklar bulduk Tedi'den. Fiyatı da yirmi T L'ymiş. Gayet de güzeller, şıklar. Bilmiyorum başka renkleri de var mı?
Paşabahçe'nin değil mi?
Paşabahçe'nin bir ürünü. Bak.
Şöyle bir tane dönen baharatlık gelmiş. Bu da yeni.
Bu ne kadarmış? Bir bakalım şöyle.
altı yüz on iki tane şey varmış.
Hmm.
Ee, şeyi, baharatlığı yani.
Hmm. Dur bakayım ben onu bir şöyle bir çıkartalım.
Ya zaten döndüremeyiz de.
Yok.
Ambalajın içindedir.
Ambalajında da şöyle göstereyim yani.
Aa, güzelmiş ha.
Şu.
Şöyle bak. Lan ne güzelmiş kız bu. Nasıl bir şey bu böyle? Şöyle ha.
Şöyle heh, böyle duruyor, evet. Böyle duruyor dik.
Ters tutuyormuşum ben.
Aynen böyle duracak.
Ay çok güzelmiş.
Şöyle dönüyor. Bu da arkadaşlar yeni ürün.
Bu da yeni.
Evet o da ürün. Yeni, pardon <laughs> konuşamadım. İkisi de üç yüz.
Fiyatı. Bak.
Şöyle bir gösterelim.
Peynir sunum setiymiş bu.
Bunun içindekiler nereye gitmiş ya?
Düşmüş.
Şurada bak.
Ha, tamam sen onu göster. Bunu açmış birisi. Ha.
Evet.
Onu göster onu.
İçindekiler yamulmuş. Şunu gösterelim.
Ben de diyorum içindeki nerede?
İkisinin de ikisi de yeni.
Şöyle bak.
İkisinin de fiyatı üç yüz.
Ne güzel yepyeni ürünler bulduk. İyi ki geldik buraya. Ha. Burası da çok güzel ürünler getiriyor arkadaşlar. Şahane. Luminart şey buldum. Kase kırk lira.
kırk lira.
Ay ne kadar güzelmiş bunlar. Şekillerine bayıldım. Şöyle pasta tabakları da var arkada. Onları şimdi açamıyoruz paketli. Onlar da aynı şekilde kırk lira.
kırk. Hepsi kırk.
Şunlar ne ki?
Şey. Aa, bak açığı var.
Heh, tamam gösterin.
üç yüz liraymış. Dur.
Onları da gösterelim. Dur. Bunlar güzel oluyor ya.
Şey fincan işte takımı.
Değişik şöyle. Ha.
İkili.
Hı hı. Böyle, e, tuzluk biberlik seti var ikili arkadaşlar. Cam tuzluk yüz doksan dokuz lira. Onlara da bir bakalım mı? Bunlar da yeni. Bak. Şunların güzelliğine bak. Öbürü de mi aynı?
Aynı aynı.
Ha, modeller aynı. Bunlar da yeni gelmiş tediye arkadaşlar. Üçlü yüz lira. Paşabahçe'nin bir ürünü. Şöyle maviş maviş. Şöyle bir tane bornoz bulduk arkadaşlar. Şöyle kenar.
dört yüz. Şöyle aşağı götürsene.
Heh.
Şöyle şöyle.
Şuraya mı? Heh.
Yansıyor da görünmüyor.
Heh. üç yüz doksan dokuz lira. İşte burada var. Şöyle açığı da var.
Hı hı. Ah, onu görmedim.
Hı, pembesi var. Bir de bu var. Bir de şöyle sıcak su torbaları var. Peluş. iki litreymiş. yüz doksan dokuz lira bunlar da. Bayağı güzel şeyler gelmiş buraya.
Evet.
Şuna resim.
Onun resmi havlular var.
Şöyle bir çek.
Bunlar da mutfak havluları diyor. Armürlüymüş. kırk lira.
Hmm, güzelmiş.
Renkleri çok hoş değil mi?
Çok güzel. Bir sürü şey var burada bak.
Şu kurulama bezini de söyleyelim.
Şunlar falan güzel.
Mut, ım, ikili. yüz lira.
İkili yüz lira. kırka altmış ölçüleri bak şöyle.
Bunlar bir dakika bir bakabilir miyim?
Şu bir tane.
Kurulama bezi diye mi geçiyor? Kurulama bezi diye geçiyor. yüz otuz lira anne bunlar.
Bunlar yüz otuz lira.
kırk altmış.
Ha. Ben de dedim ne kadar ucuz öyle.
Havlu mu dedim de yok.
Şöyle bak. Ne güzeller ha bak. Şöyle.
Ben çeşitlerini de göstereyim.
Göster.
Bir sürü de çeşidi var. Bir tane şöyle.
Vallahi çok çeşit oldu çok. Dur şunların hepsini gösterelim.
Aynen değil mi? Aşağı inmek biraz zor oluyor.
Hmm. Koyarız gene yerine.
Buradan göstermek daha rahat.
Baksana şunların güzelliğine. Daha yukarıda da var.
Bir de yüzde yüz pamukluymuş.
Bak şunların hepsini size gösterelim. Sizin de böyle şeyiniz kalmasın. Biz gördük, sizler de görün. Şunlar ne? Bunlar farklı. Bak şunların güzelliğine bak.
Çok güzel.
Vallahi bunlar çok güzel. Alınabilir.
Şu, tamam anladım ben şimdi. Kurulama bezi olanlar şunlar.
Hı.
Havlu olanlar bunlar.
Bunların fiyatı o değil mi? yüz lira.
Havlu olanlar yüz. Kurulama bezi olanlar yüz otuz.
Tamam. Öyle düzeltelim onu.
Tamam.
Şunları ben yerine koyayım. Arkada daha şeyler var. Bak kurulama bezleri de var arkada.
Hmm, çok güzel.
Onları da gösterelim mi?
Olur. Şuna bak. Ay dur.
Ay, çok güzeller valla.
Baksana şuna. Şey tam böyle yılbaşında hediye almalık.
Hmm. Hmm, bak.
Ee, çam ağacı var üstünde. Bak.
Bak şöyle göster.
Aa, bir sürü var.
Ay buraya ne kadar güzel havlular gelmiş.
Vallahi dur ben hepsini göstereyim ya. Koyarız buralarına.
Mesela birine hediye alırken falan da olur bunlar yani. Götürürsün evine.
Baksana şunlara. Çeşitlere bak.
Ben havluları daha çok beğendim kurulama bezlerine göre.
Bak şu havluları da size göstermeden geçemedik. Çok güzeller. Arkadaşlar Tediye bambu üç as.
Yani üç tane farklı şekli var. Hı hı.
Heh, üç şekli, farklı şekli var. altmış dokuz doksan dokuz. Ay ne güzel. Bak şöyle de yazı var üstünde. Şöyle yuvarlağı var. Bayıldım bunlara. Çok hoş. Bunlar da ne yapılır? Minik minik.
Şey, peynir falan koyulur. Sunum şöyle.
Evet, sunum sunum.
Hani kahvaltılık.
Evet. Aynen aynen. Sunum yapılır.
Hı hı.
Çok da güzelmiş. Baksana. Yeni gelmiş bunlar.
Ya da mesela şurasına kahve koyarsın. Şurasına lokum.
Evet evet. Gayet de güzel. Bunları da öyle kullanabilirsin. Şu elindekilerini.
Evet evet hepsi için geçerli. Yeni gelmiş bunlar.
Aynen. Çok güzel.
Bu bardaklar da otuz liradan yirmi liraya düşmüş. Rakle'ninmiş bak.
Ha, değişik güzel bir bardak. Şöyle dibi kırmızı değil mi onun?
Hı hı. Ha, şöyle göstereyim.
Böyle renk. Şuraları da kırmızı. Değişik bir bardak.
Bak buradan aldım. Etiketi de şöyle. Kaç C C'ymiş? beş yüz on, bayağı da büyük biliyor musun?
Evet. Bayağı büyük.
Şöyle koyalım geri.
Bak şöyle saklama kabı kristal vakumlu dört yüz milim yirmi dokuz doksan dokuz.
Bunlar da yeni.
Evet bak bunlar da yeni gelmiş Tedi'ye. Çok da güzel ürünler şöyle. Mika bunlar. Cam değil. Onu da belirtelim. Bir sürü gelmiş.
Bak bunlar da yeni gelmiş.
Bak saklama kabı cam dört yüz yetmiş beş C C Frigo Stüdyo yazıyor. kırk dokuz doksan dokuz. Bunlar da cam arkadaşlar. Bunlar da yeni gelmiş. Onun şöyle e, gri kapaklısı da var.
Şeye benziyor.
Çok güzel.
Ee, Paşabahçe'nin tereyağına benziyor.
Evet evet.
Onun renkli kapaklısı gibi.
Aynen aynen. Öyle. Aynen o şekilde.
Bu da yeni gelmiş.
Bak bunlar da güzel. İyi ki geldik. Bak bir sürü yeni ürün bulduk.
Bak böyle bir tane şekerlik gelmiş. Bu da yeni.
Van, hı, cam kapaklı. Kaç santim diyor?
on iki.
on iki santim. kırk dokuz liradan bir de otuz dokuz liraya inmiş. Bir de indirim yapmışlar buna. Şöyle bir gösterelim. Nasıl olduğuna bir bakalım. Bak. Baksana çok güzel. Şöyle dur. Daha iyi net görmeniz için. Şöyle organizerler gelmiş. Çok amaçlı. üç bölmeli. altmış dokuz doksan dokuz. Bak. Bunlar da yeni gelmiş arkadaşlar. Şöyle
Üç rengi var değil mi?
üç rengi var. Bak bir de pembe var. Şunu da gösterelim. Bak şöyle. Ne kadar güzel.
Şöyle. Şahane. Bak şu ikisi. Arkadaşlar bunlar da yeni gelmiş TEDİ'ye.
Ayaklı kase.
Bir kere bakalım. Fiyatını da sonra söyleriz.
yüz elli lira.
yüz elli mi?
Hı hı.
Bak şöyle. Çok güzel. Gayet de güzel bir ürün. Bak şöyle baharatlık cam var. iki yüz kırk beş cc on dokuz doksan dokuz cam. Güzel bir ürün. Bunları da bir gösterelim size. Şurada da varmış.
Ha, burada açılmış, evet doğru.
Ha, şöyle ekmek sepeti gelmiş arkadaşlar TEDİ'ye. Bayıldım buna. Değişik. İlk defa görüyorum böyle bir ürün. Bu da yirmi altı çarpı on iki çarpı dokuz santim. yüz yirmi dokuz lira. Güzel değil mi?
Bence güzel.
Benim hoşuma gitti bu. Dikdörtgen şeklinde.
Şurada bir de şey gördüm bak. Bu da farklı bir ürün. Sıvı sabunluk. yüz elli dokuz lira.
Hmm, şu gümüşmüş. Bakalım mı nasıl bir şeymiş?
Hı hı, bakalım. Yeni gelmiş.
Ben de merak ettim nasıl bir şeydir. Şöyle.
Onu bir çıkaralım, size gösterelim. Cam değil mi?
Cam cam. Şöyle bakalım. Şöyle. Baksana. Çok çok güzel.
beş yüz mililitre.
Bak şöyle çöp kovaları gelmiş arkadaşlar. on litreymiş. Vinto Plus Plus yazıyor. doksan dokuz doksan dokuz. Bakalım boyutu var mı?
Bak burada.
Heh. on kilo. Şöyle bir bakalım. on litre yani. Gondolu. Bunun beyaz rengi de var tabii.
Hı hı.
Onu da şöyle şurada beyaz var. Beyazı var. Şöyle bir rengi var. Bak. Şöyle bir rengi de var.
Sütlü kahve.
Hmm, üç renk var.
Şunları gördüm ya, bulaşık altlığı gelmiş. Mikrofiber.
Aa, ne güzelmiş. Bunlar da doksan dokuz doksan dokuz. Yani yüz lira diyelim. Şöyle gri rengi de var. Bir de lacivert. İki renk gelmiş. Bak. Şunlar. Bunlar Ikea'da kaç paraydı?
Evet evet.
Daha pahalıydı.
Daha pahalıydı galiba aynen.
Sanki.
Evet, hatırlamıyorum şimdi de bakmak lazım videoya.
Ben de hatırlamıyorum. Hmm, bir videoya bakmak lazım.
Bunlar yeni gelmiş anne.
Şimdi kafadan söylemeyelim de. Şöyle.
İkili eldiven tutacak seti.
Ay çok güzelmiş bunlar.
Renklerine bayıldım.
Ay çok güzel.
seksen lira.
Baksana şunlara, dur.
Bak bak şu en güzeli.
Aa, pembiş. Ay ikisi çok uyuyor. İkisi çok uyumlu birbirine. Bak şöyle dertsiz masa örtüleri gelmiş. Şuna bayıldım. Tam sonbaharı simgeliyor. iki yüz liraymış bunların fiyatı. Şöyle ölçülerine bakacağım da.
yüz elliye yok, yüz altmışa iki yüz yirmi.
yüz altmışa. Evet.